Herkese selam. Şey gibi oldum az önce. Ben neden video çekmiyorum ki oldu. <laughs> Uzun zamandır da buralarda yoktum biliyorsunuz. O yüzden sahalara geri dönmeye karar verdim. Burada sabah sabah yaptığım bir bisküvi pastasını görebilirsiniz. Şimdi giyindim, hazırlandım, çıkıyorum. Hazırlanmış bir yere gidiyor gibisin. Bet sesim için kusura bakmayın. Şimdi şuradaki şeyi görüyor musunuz? Bir dakika, bu kamerada nasıl? Heh, şu. Hedefimiz. Hazırlanmış. Kombinim nasıl? Buraya kadar çıkmış. <laughs> Kombinim şey gibi değil mi böyle? Söylemeden hangi takım tuttuğunu anlat. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, ben buraya çıktım ama neden çıktım? Of, bugün çok esprili günümdeyim gene. Neyse, şaka bir yana, vallahi bir çay daha içer miyim diye doldurdum ama. Neyse, çok soğumamış. <clears throat> Belki içerim gidene kadar. Pikniğe gidiyoruz. Şöyle bir termosa çay koyayım dedim. Çay koyacağımı söylemedim. Sürpriz. <laughs> Sürpriz çay. Bence güzel bir sürpriz. Yani aslında şöyle termosa olan çay getirsin muhabbeti oldu da. Herkes ben getiririm ben getiririm yazmış. Ben de ben getiririm yazmış. Nasıl klas bir hareket ama. <laughs> Ay! Üstüme de kaydın mı ya yoksa? Bu niye akıyor ben anlamadım ki ya. Şöyle yapayım. Önce birini hızlı dolduruyorum diye mi akıyor? Anlamadım ki. Geçen hafta da gittik böyle piknik gibi bir şeye. O zaman da böyle akmıştı ve üstüme kaymıştı o damlayanlar. Biraz daha tedbirli olacağım. Bak nasıl akıllı ama oraya sarı bez koydum. Sarı bezin üzerine damlıyor şu anda. Zaten çay da bitti. Ve biraz daha üstüne sıcak su eklesem mi kaynatıp ya? Kettle'da hemen kaynatalım. Suyumuz kaynarken ben de çoraplarımı falan giyeyim. Abi tayt daha çıkarmıştım. Onu mu giysem onu mu giysem diye. Kırmızı tayt mı giymeye karar verdim. Hazırlanmış. Şimdi nereye gidiyoruz? Ne yapacağız bugün? Ay yine. Neyse şu. Kocişim yok ya. Böyle etkinlikleri bir daha kocişim olmadan yapmayacağım. Sonra üzülüyorum ya. İçimde kalıyor. Keşke kocişim de olsaydı. O da gelseydi falan diyorum. O şu an Amerika'da. Yarın sabah burada olacak.
Mesela pazara da yapabilirmişiz aslında. Ama pazar da işte o pazar sabah iniyor, düşünsene 13 saatlik uçuştan geliyor. Ve yorgun pikniğe mi? Ya gider de hani yorgun yani. Ama bu rotanın aynısını kocişimle de yapacağım. Yani çok şişko hissediyorum ya. Yani şişko olduğum için şişko hissediyorum da. Böyle hissetmek istemiyorum ama bunun için bir aksiyon da almıyorum yani. Yiyorum. Paso. Spor yapmıyorum falan. Ne bileyim ya, ben de mi bıktım nedir anlamadım ki bu diyet spor işlerinden. Şimdi benim arabayla gideceğiz bir grup. Bakayım 15 dakikaları var. 15 dakika burada olacaklarını söylediler, 11 gibi. Hemen o sırada çayımı içeyim. Kömürün sesi. Bak bak bakın şunlara bakın. Şanslının arkadaşı var burada. Kömür. Nerede kızım kömür? Kömüre bak. <laughs> Kömür. Şanslıyı mı yakalamaya çalışıyorsun? Camdan cama mı konuşuyorsunuz? Bu var ya çok fena ha. Bu asla yüz vermiyor kömüre. Gidiyor ona öyle karşıdan <laughs> bakıyor. Kömür orada mıra mıra mıra. Bu var ya, bu kız var ya bu kız. Bu kız çok fena. Aynı ben. Geldik. Çatalca'dayız. İnceğiz mağaraları ve piknik mesire alanı. Nazlı göle gitmek istiyor. Burada Bahar arabadan malzemeleri alıyor. Burada yerimizi kapmasın diye sandalyeleri koyup yer belirlemek isteyenler var. Sandalyeler çalınabilir. Tam emin olamadım. Bir de alan çok <laughs> çalınmaz diyor Çatalcalı arkadaşımız. Bir de alan çok geniş yani. Adam niye gelip buraya otursun, yer belirliyor.
Ayşe.
Ha.
Gel gel. Arkadaşlar Ayşe'yi göremiyorsunuz diye size biraz daha net göstermek isterim. Sizce hangi takımlı? <laughs>
Evet. Tahminleri alalım. Onu ben sabah çektim ama. <laughs> Aynen.
Ya. Ya aynı çalışıyor kafa.
Aynen. Nereye gidiyoruz?
Mağaraya.
Hangi mağara?
Mağaraya dönüyoruz. Mağaranıza dönüyoruz.
Yok şey olarak.
Telefon çekiyor ha.
Burada mı oturacağız şu an yani? Seçtiğiniz yer burası mı? Yama.
Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun?
O kadar düz alan var.
Tamam bak şuraya güneş oturabilirsin istiyorsan.
Neyse seçtiniz madem oturacağız mecbur.
Elimizdeki imkanlar.
İnceğiz mağaralarına geldik.
Yok.
Allah aşkına Esenyurt yazmışlar ya mağaranın tepesine. Gerçekten bu bizim insan.
Aynen. Akıllanmaz, iflah olmaz.
Soyunmaya başlıyorum.
Evet, sıcak oldu. Ay ne güzel yeşillik, doğa. Keşke kocişim de olsaydı.
Umarım sandalyeleri çalmazlar.
<laughs>
Bir şey olmayacak, inanıyorum. Evrene iyi enerji gönder.
Aynen.
Millet yeşillik diyor, ben umarım sandalyeleri çalmazlar.
Yok yok, çalmayacaklar, inanıyorum ben.
Ne yapıyorsunuz?
Çıkalım. Ödül olarak biz varız.
Ay şuradan geç.
Terbiyesiz.
Manzara çok güzel.
Mağaranın içinden çok güzel böyle resim çekilecek alanlar oluyor.
Ha. Ay. Dikkat edelim.
Aynen kayabiliriz.
Asiye. Bu niye bizim bu millet böyle saçma sapan şeyler yapıyor?
Ay Esenlik yazan var ya.
Buralar doğayı kirletiyor. Gördüm, onu da gördüm. Ah. Buraya mı gireceğiz?
Aşağıya ineceğiz.
Ha, girmiyoruz değil mi?
Yok, aşağıya ineceğiz.
Buradan çıktık. Buraya.
Orada da var bak.
Şuradan çıkılıyor, oraya da çıkacağım şimdi. Bir de şurada varmış çıkmak için. Burada ne merdiven ne bir şey, buradan çıkamam yani. Biraz tehlikeli sadece, manzara güzel de. Şuradan da çıkıyor muyuz?
Nereden? Ha orada.
He. Nazlı geliyor musun?
Geleceğim de şuradan sonrası nasıl çıktınız?
Elinle tut, elinle yeri, basamakları tut elinle.
Arkadan biri destek etsin. <laughs> Bahar arkadan destek ver.
Tamam.
Aha çıkamadılar. Tüh, nasıl gençlik. Burası ne? Ha burası mı? Buradan mı? Ha burada kovuk var. Ay inmek zor işte ya. Çıkmaya çıktık da. Ay şuradan çık. Allah. Bu mu yani?
Evet.
<laughs>
Bol bol yazımız var.
Bakayım. Şuradan gidelim. Ay çok tehlikeli ya. Vallahi insan düşer müşer buralardan ha. Şunları koymuşlar ama. Aynen. Evet. Evet arkadaşlar. Tarık arkadaşımızın doğduğu yerleri gezelim dedik biraz. <laughs>
Ya.
Dostum. Ne haber? Hiç gözükmüyorsun ama ben seni gördüm. Sen iguana mısın? Sesini duydum. Ne haber? Nereye gidiyorsun? Kaçma benden. O elindeki ne? Bacağın arasındaki daha doğrusu.
Melek teyzemin kekiği, limonu falan var soğuk algınlığı için.
Geçmiş olsun arkadaşım.
Diyetteyim.
Detoks sandım ben. Sabah elinde görünce dedim ki Naz detoksta mısın?
Sence ben öyle şeyler yapar mıyım? Bugün buraya 3 kilo bonfile yemeye
İşte öncesine belki dedim hazırlık. Ay aman dikkat. Ay nazarlara geldi maşallah maşallah.
Tuna da babam gibi. Lan kadın düşüyordu, ne kızıyor?
<laughs> Öp bir öp Barış'ın. Çekiyorum buradan. Neden buradan inmedin? Daha kolay gelirdin kısa sürede. Yani şu börek. Şaziye bravo. Çok başarılı. Kendisi nişanlı, evlenecek. Hazırlık yapıyor. Şu an tarif deniyor bizim üzerimizde ama olmuş. Seni tebrik ederiz. Sen ne yaptın?
Canım yalan söylüyorsun. Onu Şaziye'nin annesi yaptı. Ben de kek yaptım. Çekebilirsin.
Yalan. Asıl sen yalan söylüyorsun. Keki Bahar arkadaşımız yapmış. Yeni gelin hakkını vermiş. O da yeni gelin olacak. O da vermiş. Sen anca ye.
Onun annesi canım.
Gerçekten mi annen yaptı?
Bacak bacak üstüne atıp keyif yapıyor. Yapanları yiyor.
Annesi yapmış kız, öyle söyledi.
Olsun. Anasına bak kızını al demişler. <laughs> Değil mi?
Abi.
Bu da çay. Bunu da ben getirdim.
Ben de çay yaptım.
<laughs> Ben de çay yaptım. Ve hep diğerleri de Bahar yaptı. <laughs> Ne var? Yeni gelin maharetleri gene.
İnci gibi dizmiş yalnız soğanları.
Tam götürebilirsin.
Daha biraz daha var ama yapmadım.
Bütün alışverişi Bahar arkadaşımız yaptı. Bu dünyaya piknik organize etmeye gelmiş.
Allah'ım Ayşe de bağırıyor bütün saatler.
Seni mi öveceğim kız, o kadar şey yapmış.
Yani videoyu şöyle başla bence. <laughs> Bugün Bahar övmeye geldik.
Nazlı beni kıskanıyor arkadaşlar.
Mükemmel bir insan. Evet, kıskandı, kıskan. Çünkü Nazlı övülmeyi sever.
Bahar, bahar, bahar.
<laughs>
Nazlı beni kıskandı.
Nazlı kıskandı.
Yine her şeyi düşünmüş.
Salata malzemelerim ve yağlarım.
Evet ve yağları bile pratik bir şekilde getirmiş. Yine her şeyi düşünmüş.
Islak mendilim.
Islak mendili, evet. O da hoşuna gidiyor ha. <laughs> Şaka maka.
Övün beni.
Aynen.
Çeyizini anlatırım.
Yay burcu değil mi? Övülmeyi seviyor işte.
Evet.
Aynen. Ay güçlü neden bu kadar mükemmeller?
Yalnız burada şu anda herhalde 3 tane yay var. Sen de yay.
<laughs> Niye Bahar'ı övüyorsun bak.
Poşeti poşeti.
Yapıyormuş gibi burada kendine fotoğraf çektirtiyor.
Nazlı.
Poşet alsana.
Çekiyorum.
Ayşe senin bu ifşalarına başlarım.
<laughs> Evet. Göl, neydi bu? Göl gezmeye mi geldik? Göl bu kadar mı?
Bu göl değil, gölcük.
<laughs> Aa, balık da var.
Gemicik gibi.
Kaplum şey kurban balık mı?
Ya gemicik vardı ya.
Gemicik gibi.
Lütfen Silivri'ye gelmeyelim Silivri'ye hayatım.
Ayşe'nin başını yakma.
Bilmiyorlar bence burayı. Mağarada yangın çıkmış. Yeni bir mağaraya geldik. Burası da Nazlı'nın doğduğu yerler.
Gülmedi.
<laughs> Aynen, İbrahim Tatlıses doğduğu mağara falan. Öyle bir şey.
Florası Urfa.
<laughs> Burası böyle kayınvalidesinin.
Bir adam şeye yapmış.
Gelini, öbür gelini eltli. Kim adam?
Mağaraya yerleşmiş ya öyle birisi.
Ha gördüm. Ne deprem korkusundan doğuda, Antep'te mi? Urfa'da mı? Orada bir yerde galiba.
Mağara yerleşmiş.
Ha, mağarada yaşıyordu.
Tövbe estağfurullah.
Ay buzdolabı falan her şey vardı ama.
Şey mi, yaprak mı koyuyormuş bir de?
<laughs> Yok, normal kıyafetleri vardı.
İnsanlar mağarada yaşıyor. Cidden Hayır, önceden de yaşıyorlardı.
Depremden kaynaklı mı? Hayır, önceden yaşıyor olabilirler de şu an depremden sonra biri yerleşmiş öyle bir haber gibi bir şey görmüştüm. İnelim.
Tamam öyleymiş zaten. İbrahim Tatlıses o mağaralarda doğmuş ya.
Sana bir şey diyeyim mi? O kadar güzel ki. Ben içlerine girdim gezdim yani. O kadar otantik bir havası var ki. Televizyon var, buzdolabı var.
Sen niye ev almaya gayret ediyorsun Naz? Bir bağır al kendine.
Orası daha pahalı aşko.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Ha, yok be.
Sokmaz sokmaz, hadi gel.
Bir şey söyleyeyim mi? Yılan bile diyemeyiz buna ya.
Hadi gelin.
Annesi mi vardır?
Hadi gel, yok yok. Çok küçük be. Solucan gibi.
Solucan solucan, korkmayın. Ne kıymetli canınız varmış be.
Ya saçmalama. Candan değil de yılan korkutucu bir şey. Aa vallahi yılan.
Mi Allah aşkına ya, parmağın kadar yok senin.
Ay Ayşe. Ya tamam da o yavrusu belki anasıyla karşılaşacağız. Belki halasıyla karşılaşacağız.
<laughs> Halası. Akrabalık ilişkileri de geniş. <laughs> Boş boş oturmadınız inşallah.
Boş boş gezenler geldi.
<laughs>
Şaziye bile laf soktu ya. Ayşe düşün ya.
Aferin, çalış.
Ya ben dedim biz koyalım diye de onlar aradılar valla.
Ben biliyorum zaten Tarık'ın bu küvesi olduğunu. Biz dönüyorduk ya zaten. Bakalım. Tarık neden pişmedi etler hala?
Tarık şu şey. Ne? Bak şu demiri Demiri he.
Elinde tutmayacaksın yani.
Hmm.
Buraya aradan
Alttan Tarık.
Bir şey söyleyeceğim. Direkt bu demirin üstüne konmuyor muydu Abdullah?
Tamam da o temiz mi değil mi?
Ama nasıl çevireceğim onun üzerine koyup?
Soğanla siliyorsun ya. Maşa var.
Tamam ya, şeye gerek yok ki, var işte.
Böyle daha kolay ya.
Onunla daha böyle hızlı full çeviriyor.
Ha, böyle hepsi aynı anda.
Ne onu ben sonradan gördüm. Düştü kayboldu diye düşündüm.
Bir şey değil mi? Onlar da pişecek onlar.
Ya pişecek de tavuk en önemli.
Hey soğan buldunuz
Bir şey söyleyeceğim. Şu kenarlarına falan koy.
Ya,
Neyse karışmayalım ya. İleriden gel aynen.
Öyle olsaydı Ya.
Öyle olsaydı böyle.
Sizi arıyoruz ya. Baktık ortalıkta yoksunuz.
Allah Allah.
Ateş şu an tam harken yapmamız lazım ki tavuk.
Şu kenarlarına bence soğanları, domatesi, biberleri falan pişirelim, yavaş yavaş olsun.
Elindekini bırak koy o zaman.
Şuraya falan yaparız.
Ne işe yarıyor arkadaşım, mangal erkek işi.
Mangalı hazırladım.
Heh, bunu demek istedim.
Böyle olur.
Teşekkürler.
Pişirme işi biz yaparsak çiğ çiğ yersin.
Yer var çünkü o yüzden.
Tamam olur ama.
Ben mangaldan hiç anlamıyorum zaten. Öyle bakıyorum
Olduğu kadar şey yapacağız.
Aferin aferin güzel. Siz devam edin, ben geliyorum.
Yorum da yapmıyorum yani.
Biz çok çalıştık, biraz da sen çalış.
Ay suyum nerede? Su içeyim. Mükremin kardeşim yorma kendini, sen kan verdin.
Cansu şey yap. İlk ve son bu.
Aferin size. İki ateş mantıklı olmuş. Az da işte çalışıyormuş.
Ayşe sen de otur orada.
Hele iki biber elledi de çalışıyordum zannediyor kendini. Bibere dokundu sadece.
Bibere sen yan dedi.
<laughs> Aynen.
Ama Ayşe onu da demedi. Ne yapacağız?
Bence yapma yapma şey ya. Şu an gayet iyi.
Ay şunlar çok güzel duruyor.
Ya bilmiyorum da Ayşe çalışmasa da benim gözümde hep böyle çalışıyormuş imajı var.
Ah canım, görüyor musun? Bak.
Çünkü çok konuşuyor.
<laughs> Ben motive ediyorum çalışması üzere insanlara.
Sen Instagram'daki şeyler gibi.
Kaynana kaynana.
Var ya.
<laughs> Motivasyon aynen.
Hadi yapabilirsin.
Öf.
Başarabilirsin.
Geldi mi? Geldi mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Herkes şimdi eline tabağını alıyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Şunu da açın da bir göreyim ne varmış.
Ver tabakları.
Of. Sucurduk. Sucurduklar nerede? Sucurcuklar.
Ver de abi.
Onda ne var?
Sucurcuklar nerede?
Şimdi
Aa, o sucuk bir tane. Köfte de bir tane.
Evet.
Onlar kötü şey Şaziye. Onlar kötü olmuş.
Yere kalanlar bir tane.
Çıkmamış onlar. Başka var fazladan.
Evet. Hadi herkes alsın, kalanlarını ben yiyeceğim.
Bana versene canım.
Köfte bir taneymiş.
Bir tane Ayşe'ye verelim.
Çatal var mı?
Sayma.
Köfte bir taneymiş.
Koyacağım kucağıma. Sabahın boş.
İçinde birazcık şey kalmış. Şunu
Silerim ya, bir şey olmaz.
Kanat zaten baksana bir tencere olmuş.
10 tane bile alabilirsin.
Aynen. Siz alın, tencereye alacağım ben.
Maşa isteyen var mı?
Yok galiba kimse şey yapmadı.
Aldın mı sen?
Orada giderken orada.
Kaç tane düşürdünüz ki?
8 tane. Bu komple bir tane ya.
Nasıl düşürdünüz?
Yanlış açtı teli de.
Galiba Buğra atmış.
Mükremin bir kere sen öyle bir şey yapmıştın değil mi?
Nerede?
Belgrad'da.
Evet ya. Ve yemiştiniz onları.
Yok lan, ben hatırlamıyorum bir şey.
Nasıl
O koyalım yiyelim dedi
Ya dedin ya dilimde yara çıktı o yüzden mi acaba diye.
Yok ya.
O koyalım yiyelim dedi de koydurmadık.
Naz yok ya diyor.
Ya unutmak istemiş ve unutmuş. Şimdi kanat alabiliyorum değil mi?
Hı.
Ben de salata alacağım. Kanat ve bir köftemiz fazla.
Köfteyi yarım yarım yapalım mı?
Ben yemeyeceğim ya.
Ben bir tane yarımını alayım, yarımını bırakayım.
Ben soğanlara bayılırım.
Evet, topu kaçırdılar. Bak. 30 yaşından sonra oynanmıyor. Az oynayın çekeyim sizi. <coughs> Allah koş Mükremin koş. Güneşi görüyorsunuz şu an. O güneş batmadan kanola bahçesinde fotoğraf çekilmek için yetişmeye çalışıyoruz. Ama şu önümüzdeki araba gitmiyor. Ha, sollayacağım şimdi onu. Güneşi yakaladık. Bize helal olsun be. Alkış. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kanola dedikleri kara lahana Tarık.
Kara lahana mı?
Evet.
Vallahi ya.
Göz...
Zor bela yetiştik.
Çok güzel değil mi? Ne oldu? Lafa diyordun.
İlk burayı gördük, kaçırdık aslında.
Öyle mi?
Evet.
Ben kaçırdım.
Ha.
Hep Bahri'nin yüzünden.
Kabul ediyorum.
Ama sen bir dönmeye çalıştın sonra dönemedin galiba. Araba geldi falan.
Evet, aynen.
Evet, dönemedim sonra kaldım.
Aynen.
Buraya dönelim dedik.
Hadi acil fotoğraf çekilelim. Hadi çocuklar çıkın. Eve gidiyoruz. Her geçen de bize bakıyor. Ne oldu dayı? Ha ne var? <laughs> Çocuklar eve gidiyoruz.
Şehirden indim köye.
Arkadaşlar videoyu kapatmak istiyorum.
Evet.
Bugün sizi seçtim videoyu kapatırken.
Evet, kapatabiliriz
Nasıl kapatıyoruz?
Evet.
arkadaşlar. Günlüğü kapattık.
Her kendinize iyi bakın.
Kapanış cümlen mi var?
Hoşça kalın diyeceksin.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Yine buradan geldiğimiz yoldan döneceğiz.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
Çatalca'dan bağlayacak artık.